Herkese merhabalar. Bugün sahur için çok kısa sürede yapabileceğiniz tavada su böreği tadında börek tarifini sizlerle paylaşacağım. Sizleri de bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. İyi seyirler. İlk olarak sosumuz için uygun bir kabın içerisine iki adet yumurtayı ekleyelim. Güzelce çırpalım. Daha sonra yarım su bardağı yoğurt ve yarım çay bardağı sıvı yağını da ekleyip tekrar çırpalım. Çırptıktan sonra üzerine bir buçuk su bardağı e, sütümüzü de ilave edip tekrar çırpıp artık kenara kaldırabiliriz. Hemen yapmaya başlayalım. Şöyle yirmi altı santimlik bir tavanın içerisine bir çorba kaşığı kadar tereyağını doğralım. Siz margarin veya sıvı yağ da kullanabilirsiniz. En alt kattaki yufkamızı sosumuza batırmayalım arkadaşlar. Şimdi tam üç tane yufka kullandım ben. Her bir yufkayı üç parçaya bölerek sosun içine batıralım ve tavanın içerisine yerleştirelim. Tam bir buçuk yufkayı en alt katına koyduktan sonra e, orta katına peynirli yapacağım için lor peynir ve beyaz peynirini karıştırdım. İçerisine bir miktar da maydanoz doğradım. Onu güzelce yerleştirelim ve kalan bir buçuk yufkayı aynı şekilde sosumuza batırıp tavamıza yerleştirelim. Tavamızın en üstündeki katını da sosumuza batırmayacağız. Onu unutmayın. En alt kattakini ve en üst kattakini sosumuzun içine batırmayalım. Şöyle kenarlarını güzelce içerisine yerleştirdikten sonra üzerine tekrardan bir e, çorba kaşığı kadar tereyağımı küçük küçük doğradım. Ve artık ocağımıza alabiliriz. Ocağımızın en büyük gözüne alalım ve altını tamamen kısalım. Kapağını da kapatalım. Kısık ateşte yaklaşık beş altı dakika bu şekilde ara ara kontrol ederek pişirelim. Şöyle bir tarafı piştikten sonra diğer tarafını çevirmek için servis tabağını kullanarak ters çevirdim. Diğer tarafını da yaklaşık beş altı dakika kadar pişirdikten sonra tabağımıza alabiliriz. Görüyorsunuz e, muhteşem oldu gerçekten ve yaklaşık on bir on iki dakikada e, pişti. Dakikalar içerisinde su böreği tadında böreğimiz hazır. Sahur için harika bir e, alternatif diyebilirim arkadaşlar. Bugün de tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Başka tariflerde görüşmek üzere. Herkese hayırlı Ramazanlar. Sağlıkla kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.